Varsa cesareti olan karşıma çıksın da göreyim.
Deriz. Bana o İslam'ın kılıcını bulun ve onu öldürün.
Kul senin kulun. Ve onu çok sevdiğini biliyorum. Sana emanet.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin ellinci bölümünden sonra elli birinci bölümü merakla beklenmekte. ellinci bölümde Sultan Selahaddin Prens Baldwin'e ve Haçlılara karşı önemli hamlelerde bulunmuştu. Ve Beytülazam Kalesi'ni fethetmek için önemli girişimlerde bulunan Sultan Selahaddin'in planını ve hamlesini Kral Baldwin bozmuştu. Ve ellinci bölümün son sahnelerinde Selahaddin, Lord Guy'dan aldığı ok hamlesinden dolayı bayılmıştı. Yeni bölümde de tahminlerimize göre Selahaddin kaçırılacaktır. Ve Selahaddin'in yüksek ihtimalle Kontes Mila'nın eline düşeceğini düşünmekteyiz. Kontes Mila ise Selahaddin'i iyileştirecektir. Ayrıca çoğu izleyici Kontes Mila ve Selahaddin arasında evlilik toyunun yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Kontes Mila karakteri ve Selahaddin arasında evliliğin yaşanacağını düşünmemekteyiz. Selahaddin bir ya da iki bölüm içinde tekrardan Zengi Devleti'nin başına geçecektir. En geç iki bölüm içinde de kadroya Melik Mevdud'un oğulları dahil olacaklardır. Ve Melik Mevdud'un oğulları da Zengi Devleti'nin başına geçmek isteyeceklerdir. Önümüzdeki bölümlerde de İsmet Hatun'un kadroya dahil edileceğini, İsmet Hatun ve Selahaddin arasında siyaseten bir evliliğin yaşanacağını ve bu evlilik sonucunda da Zengi Devleti'nin yıkılacağını ve daha sonrasında da Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünmekteyiz. Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Kudüs Fethi'nin yaşanılıp yaşanılmayacağı merak konusu. Dizinin bu sezonundan sonra üçüncü sezonun da seyirci karşısına çıkması beklenmektedir. Eğer ki üçüncü sezon seyirci karşısına çıkar ise tahminlerimize göre bu sezon içinde Kudüs Fethi yaşanılmayacaktır. Lakin eğer ki üçüncü sezon seyirci karşısına çıkmaz ise ve bu sezon dizinin son sezonu olur ise tahminlerimize göre bu sezonun sonlarında Kudüs Fethi'ni izleyebiliriz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Sayra Hatun ve Börü Bey arasında evlilik yaşanabilir. Tahminlerimize göre kısa süre içinde Sayra Hatun yaptıklarından pişman olacak, Börü Bey ve Sultan Selahaddin'in safına geçecektir. Ve daha sonrasında da her iki karakter arasında evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin sezon sonlarına doğru da Şemsi Hatun ve Sultan Selahaddin'in bir erkek veliahtları doğacaktır. Yakın zaman içinde de kadrodan önemli vedalar yaşanabilir. Ayrıca çok yakın zaman içinde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanacaktır. Ve bu savaşın da Selahaddin ve Lord Guy arasında yaşanacağını düşünmekteyiz. Birkaç bölüm içinde de Kral Baldwin durumundan kaynaklı Kudüs'ün başından çekilecektir. Ve Kudüs'ün başına da Lord Guy geçecektir. Lord Guy Kudüs'ü Selahaddin'e karşı savunmaya çalışacak olsa da Selahaddin'in Kudüs'ü fethetmek için Lord Guy'la girişeceği savaş sonucunda Lord Guy'ı öldüreceğini ve Lord Guy karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde de Lord Guy İbeli İbelli'ni öldürmeye çalışacaktır. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin ellinci bölümünden sonra elli birinci bölümü merakla beklenmekte. ellinci bölümde Sultan Selahaddin, Prens Baldi ve Haçlılara karşı önemli hamlelerde bulunmuştu. Ve Beytül Azam Kalesi'ni fethetmek için önemli girişimlerde bulunan Sultan Selahaddin'in planını ve hamlesini Kral Baldwin bozmuştu. Ve ellinci bölümün son sahnelerinde Selahaddin, Lord Guy'dan aldığı ok hamlesinden dolayı bayılmıştı. Yeni bölümde de tahminlerimize göre Selahaddin kaçırılacaktır. Ve Selahaddin'in yüksek ihtimalle Kontes Mila'nın eline düşeceğini düşünmekteyiz. Kontes Mila ise Selahaddin'i iyileştirecektir. Ayrıca çoğu izleyici Kontes Mila ve Selahaddin arasında evlilik toyunun yaşanılıp yaşanılmayacağını oldukça merak etmektedirler. Kontes Mila karakteri ve Selahaddin arasında evliliğin yaşanacağını düşünmemekteyiz. Selahaddin bir ya da iki bölüm içinde tekrardan Zengi Devleti'nin başına geçecektir. En geç iki bölüm içinde de kadroya Melik Mevdud'un oğulları dahil olacaklardır. Ve Melik Mevdud'un oğulları da Zengi Devleti'nin başına geçmek isteyeceklerdir. Önümüzdeki bölümlerde de İsmet Hatun'un kadroya dahil edileceğini, İsmet Hatun ve Selahaddin arasında siyaseten bir evliliğin yaşanacağını ve bu evlilik sonucunda da Zengi Devleti'nin yıkılacağını ve daha sonrasında da Eyyubi Devleti'nin kurulacağını düşünmekteyiz.
Ayrıca önümüzdeki bölümlerde de Kudüs Fethi'nin yaşanılıp yaşanılmayacağı merak konusu. Dizinin bu sezonundan sonra üçüncü sezonun da seyirci karşısına çıkması beklenmektedir. Eğer ki üçüncü sezon seyirci karşısına çıkar ise tahminlerimize göre bu sezon içinde Kudüs Fethi yaşanılmayacaktır. Lakin eğer ki üçüncü sezon seyirci karşısına çıkmaz ise ve bu sezon dizinin son sezonu olur ise tahminlerimize göre bu sezonun sonlarında Kudüs Fethi'ni izleyebiliriz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Önümüzdeki bölümlerde Sayra Hatun ve Börü Bey arasında evlilik yaşanabilir. Tahminlerimize göre kısa süre içinde Sayra Hatun yaptıklarından pişman olacak, Börü Bey ve Sultan Selahaddin'in safına geçecektir. Ve daha sonrasında da her iki karakter arasında evliliğin yaşanacağını düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin sezon sonlarına doğru da Şemsi Hatun ve Sultan Selahaddin'in bir erkek veliahtları doğacaktır. Yakın zaman içinde de kadrodan önemli vedalar yaşanabilir. Ayrıca çok yakın zaman içinde dizide büyük bir meydan savaşı yaşanacaktır. Ve bu savaşın da Selahaddin ve Lord Guy arasında yaşanacağını düşünmekteyiz. Birkaç bölüm içinde de Kral Baldwin durumundan kaynaklı Kudüs'ün başından çekilecektir. Ve Kudüs'ün başına da Lord Guy geçecektir. Lord Guy Kudüs'ü Selahaddin'e karşı savunmaya çalışacak olsa da Selahaddin'in Kudüs'ü fethetmek için Lord Guy'la girişeceği savaş sonucunda Lord Guy'ı öldüreceğini ve Lord Guy karakterinin ölerek kadroya veda edeceğini düşünmekteyiz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi'nin önümüzdeki bölümlerinde de Lord Guy İbeli Bellion'ı öldürmeye çalışacaktır. Bu konu hakkında ve yeni bölümde neler yaşanacağı hakkında bir sonraki analiz videomuzda önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.